Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi ismi? Makyajımı temizliyoruz. Evet, ilk işim makyaj temizleyici ve pamuk. Şöyle. Evet, ilk önce dudağımdan başlayacağım. Ya abi.
Tamam, çıkıyorum.
Abi yapma ya. Kapat kapıyı salak. Takmayın al lütfen. Takmayın. Bir tane daha ağzıma girdi. Bir tane daha. Dudağım için. Bayağı da bakın. Makyaj var. Şimdi yüzümü temizliyorum. <laughs> Bayağı bir şey sürmüşüm. Demek ki üç parmağımın izi çıktı. Bir sürü pamuk çıkartacağım belli ki. Ben biraz şöyle avuç aldım. Buraya bir daha. En zor, en sevmediğim kısım zaten şunu dökmek. Dökülüyor her yere. Yine üç parmağımın izi çıktı. Ay, en sevmediğim kısım göz kısmı. Göz altı da şöyle. Ah. Evet, bunu buldum. Gerçi annem getirdi. Daha demin bir şeyler koydu buraya da. Bunu taktı. Evet, güzel oldu. Önüme gelmez en azından. Evet, gözümüzü temizliyorduk en son. Evet. Makyajım bitti. Aa! Göz altları. <laughs> Evet. Nasreddin Hoca <laughs> zaman yolcusu. Nasreddin Hoca zaman yolcusu. Biraz akıtayım. Şimdi vücudumda sıra. Şöyle tertemiz. Geçmemiş ki çok.
Her yerimi sildim. Pamuklarda. Sen Barbie bir parfüm sıkayım. Bakın, gördüğünüz gibi. En güzel. Çok güzel kokuyor ya. Ama sıkamıyorum. <laughs> Allah, ağzıma girdi. Buraları da toplamam gerekiyor. Şöyle atayım. Evet, geldim. Cildim parlak dursun diye. Bir dakika, ben alıp geleyim. Her yerim toz oldu ama neyse. Şöyle. Heh. Aldım. Şöyle. Oh, çok iyi. Lan! Çok güzel. Bir de elime şöyle sıkayım. Elimde parlak gözüksün. Zaten önemli olan el. El daha çok gözüküyor. Nasrettin, bu ne lan? Her bir şey değil. Toz. Benim saçımdan toz geliyor arkadaşlar. Salak saçma. Niyeyse. Herhalde bir yere yatınca toz geliyor. Hep attığım koltuklar. Şöyle ilk önce böyle bir güzel yayalım. Sonra elimi avucuma bir tane sıkalım. Hatta iki. Ellerimin parlaklığına bakın. Çok iyi parlak. Aslında siz göremiyorsunuz. Bayağı güzel bu. Evet, makyajımız da bu kadardı. Ay, temizleme şeyimiz de bu kadardı. Bu benim zaten. Diğerleri hepsi teyzemlerin. Bu da herhalde bana verdi teyzem bunu. Benim evde var aslında, bir sürü var da kullanmıyorum. Kullanıyorum gerçi ama şey giderken mesela bu deli kokusu da güzel. Kolonya gibi kokuyor biraz. Eskiden daha güzel kokuyordu. Evet, Nasrettin Hoca. Evet, bir de saçımı ağzıma giriyor nedense. Evet.
Abi ay sinirim bozuldu. Takı da taksam. Biraz da elimizi törpüleyelim. Derdimin annem geldi de arkadaşlar. Elimizi törpüleyelim. Biraz da şu elimizi törpüleyelim. Aman yeter işte. İşte bitti. Aa dur, bitmedi. Bir şey gördüm burada. Biliyor musunuz? Ben bilmiyorum biraz. Kuzenim de bilmeden <laughs> almış. Bu herhalde böyle cildin rahat olsun diye. Bu da göz altları için herhalde. Ben öyle kullanacağım. Şimdi alt taraf. Oh. Ah. Orada güzelleşiyorlar. Bir de kaşımı sabitleyeceğim. Bu eski kalmış herhalde. Kaşımı sabit, kaşımı şey yapacağım ama bu pek güzel değil. Ama ben bunu çok yapamam. Anneminki biraz daha güzel yapılıyor. Annemin de vardı. Heh. Makyajım hazır. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.